Selam güzel insanlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün TYT Coğrafya Yaz Kampı'nın 3. adımını atıyoruz ve bu yolculuğa coğrafi konumla devam ediyoruz. Bu seride her zamanki gibi sade, anlaşılır, gereksiz detaydan uzak duracağız. Ve tam da sınavda çıkacak içeriklerle karşınızda olacağız. Konumuz olan coğrafi konum, coğrafyanın temellerinden bir tanesidir. Bu konuyu dinlemeye çok ihtiyacımız var arkadaşlar. Evet, hazırsak hemen başlıyoruz arkadaşlar. Etkinlikler üzerinden konuyu kavratmaya çalışacağım. Yani aslında size soru tipleri nasıl çıkıyorsa üniversite sınavında aynı mantıkla arkadaşlar size buradan destek olacağım. K ve L noktaları 45 derece enlemi üzerinde ve ekvatora olan uzaklıkları aynı mıdır değil midir? Hemen bakıyoruz. Bakın 45 derece kuzey enlemi ve ekvatorun uzaklığı 45 derecedir. Pekala, her paralel arası 111 kilometre mi? Eski bilgilerimizden hatırlayalım. Dolayısıyla da 111'i 45 ile çarptığımızda 4995 kilometre yapar ve bu da ekvatora olan uzaklığının aynı olduğunu gösterir. Peki yaşanan mevsimlerin ortak olup olmadığına bakalım şimdi. 21 Haziran'da yaz mevsimi K'da varsa L'de de vardır. Yani şunu diyemeyiz. K'da kış, L'de yaz. Gelelim saat dilimlerine. Arkadaşlar bir tüyo vereceğim size. Eğer saat kavramı, saat ifadesi yerel saat, saat dilimi gibi gördüğünüz üzere arkadaşlar çıkıyorsa karşıma hiç tereddüt etmeyin. Kesinlikle aynı enlem üzerindeki özellikleri ortak asla olamaz. Pekala bakalım 45 derece doğu boylamı neredeymiş arkadaşlar saat dilimi olarak? 3. saat dilimi. Türkiye'de yani. Diğerine bakalım 45 derece batı boylamına. Şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar ikisi de 45 derecenin üzerinde olmasına rağmen birisi 3. saat dilimi, birisi arkadaşlar 21. saat dilimi. Çünkü birisi batı, birisi doğu yarımküre. K ve L noktalarının çizgisel hızları aynı mıdır? Bakın ekvatorda çizgisel hız saatte 1670 kilometredir. Bu kutuplara doğru gidildikçe sıfıra düşer. Yani 45 derece enlemine geldiğimizde hız yarıya düşecektir. Aynı paralel üzerinde çizgisel hız da aynıdır.
K ve L noktalarının bir diğer ortak özelliği ise güneş ışınlarının geliş açısıdır sevgili arkadaşlar. 21 Haziran tarihinde 23 derece 27 dakika olan yengeç dönencesine 90 derece açıyla dik düşer ve bu enlem üzerindeki tüm noktalara da aynı açıyla gelir. Peki 45 derece için aynı mıdır? Evet, açı değişir ama yine K ve L dahil 45 derece enlemi üzerindeki tüm noktalara güneş aynı açıyla gelmektedir arkadaşlar.
Yerel saat sorularına gelecek olursak size biraz önce bir tüyo vermiştim. Saat ifadesini gördüğünüz zaman kesinlikle aynı paralel üzerinde ne olmaz? Ortak olamaz. Çünkü saatler boylamla ifade edilir arkadaşlar. Yerel saat, saat dilimleri şeklindeki ifadelerde doğrudan rahatlıkla cevabı ortak olmayan şeklinde verebiliriz demiştik. Bakın arkadaşlar, diyelim ki L noktası 45 derece doğu meridyeninde ve yerel saati 10 olsun. K noktasında ise 45 derece batı boylamı olsun. Buna göre hesap yapalım. Bakın 45 derece doğu ve 45 derece batı meridyeni Farklı meridyenlerde olduğu için ne yaptım ben? Topladım. 90 meridyen çıktı. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Her meridyen, diğer ifadeyle her boylam 4 dakika olduğuna göre 90'ı 4 ile çarptığımda 360 dakika çıktı gördüğünüz gibi. Pekala, devamında ne yapıyoruz? 45 derece doğu boylamında arkadaşlar saat 10 olduğuna göre bir bilgiyi hatırlayalım burada antiparantez. Doğuda yerel saat ileridir, batıda geridir. O halde K noktası batıda olacağına göre 10 eksi 6 dediğimiz için ne olacak? 0, 4, 0, 0 olacak. Ben burada size işlemi anlatmıyorum. Burada size mantığını anlatmaya çalışıyorum. Yani yerel saat K ve L noktalarında aynı değildir. Size bunun matematiksel izahını veriyorum. Matematik iklim kuşakları aynı mıdır peki K, L noktasında? Bakalım. K ve L noktası nerede? Orta kuşakta gördüğünüz gibi. Şimdi K noktası soğuk kuşakta, L noktası sıcak kuşakta mı? Soruyu böyle sorun. Öyle sorarsanız daha kolay algılarsınız. Soruyu rahatla cevaplayabilirsiniz. K ve L noktalarının matematik iklim kuşakları da aynıdır diyoruz. Yer çekimleri aynı mı? Arkadaşlar şimdi şöyle sorayım tekrar. K noktasında yer çekimi çok fazla, L noktasında az. Mümkün değil. Böyle bir şey söylenilemez arkadaşlar. Dolayısıyla da K ve L noktası dünyanın iç çekirdeğine aynı uzaklıkta olduğu için doğal olarak yer çekimleri de aynıdır. Peki gündüz süreleri aynı mıdır arkadaşlar? K ve L noktalarında? Evet, aynıdır. Yani tekrar aynı soruyu soruyorum. K noktasında 24 saat gündüz, diyelim ki 21 Haziran'da. L noktasında 24 saat gece yaşanır. Böyle bir şey diyebilir miyiz? Hayır. Niye? Çünkü aynı enlem üzerinde aynı gündüz süresi yaşanmaktadır. Evet arkadaşlar, sizin karşınıza öyle etkinlikler getirdim ki yani gerçekten bunu yapan arkadaş sorularda hata yapmayacaktır. Hadi bakalım örneklere geçelim. Sorularda sıklıkla karşılaştığınız bir durumdan bahsedeceğim. Mesela şu şekilde gördüğünüz gibi tablo veriyorlar. Burada meridyenleri kutuplarda birleşmiş bir şekilde göstermemiş. Dolayısıyla da birçok arkadaşımız bundan dolayı hata yapıyor. Peki burada neyi düşüneceğiz biz? Neye göre bu soruyu yapacağız? Meridyenlerin kutuplarda birleşeceğini şekilde gördüğünüz gibi düşüneceksiniz arkadaşlar. O halde soruya dönelim. Doğu batı doğrultusundaki uzunluğu en fazla olan bölge, iz düşümsel alanı en büyük olan bölge. Arkadaşlar ikisini de yan yana koydum. Aslında ikisi farklı bir soruymuş gibi görülse de farklı bir soru değil. İz düşümsel alan biliyorsunuz daha önceki harita konusunda anlatmıştım. İz düşümsel alan kuş uçuşu uzaklık demektir. O halde doğu batı doğrultusundaki uzunluğu en fazla olan, diğer ifadeyle de iz düşümsel alanı en büyük olan bölge ekvatordur. Yani bir numaradır cevap. Meridyen aralığı en geniş olan burasıdır. Bir diğer soruya geçiyoruz. İz düşümsel alanı eşit olan bölgeler. Arkadaşlar burada şuna dikkat edeceksiniz. Eşit olduğunu anlayabilmek için aynı enlem derecelerinde olduğuna bakacaksınız. Mesela 4 numaraya bakalım. 4 numaranın diğer yarım kürede aynı enlem derecesine sahip olan noktaları var mı? Bakalım, göremiyoruz. Zaten güneyde 60 derece güney diye bir enlem yok. Peki 2 numaraya bakalım şimdi. 20 derece kuzey, 40 derece kuzey. Bakalım başka var mı? Evet, bulduk. 3 numara. İz düşümsel alanı eşit oldu bu bölgelerin. Mantığını bu şekilde değerlendirmiş olalım arkadaşlar.
Boylamlar arası mesafenin en dar olduğu bölge, iz düşümsel alanı en küçük olan bölge aynı anlama geliyor. Yine biraz önce söyledim. Bakın burada boylamlar birleşmiş bir şekilde göstermemiş. Biz onu kendimiz böyle arkadaşlar sorular üzerinde çizersek şekilde olduğu gibi ben böyle size kolaylık olsun, daha anlaşılır olsun diye yaptım. Peki arkadaşlar en dar olan bölge nedir o zaman? Biz yine neye bakacaktık arkadaşlar? Enlem derecelerine bakarak soruyu cevaplayacaktık. 40 derece kuzey ile 60 derece kuzey enlemi, yani 4 numara bize doğru cevabı vermiş oldu arkadaşlar. İki meridyen arası en dar olduğu için. Evet, geçtik buraya arkadaşlar şimdi. Bir nolu bölgenin matematik konumunda kullanılan enlem ve boylamlar. Arkadaşlar bu tür pratikleri yaparsak başka soruları rahatlıkla cevaplayabilmek adına size çok ciddi yol gösterir. Bakın arkadaşlar biz matematik konum dediğimiz zaman en kuzey ile en güney, en doğu, en batı ucuna değen noktaları burada göstermemiz gerekiyor. En batı ucunda ne var arkadaşlar? 0 derece başlangıç meridyeni var. Peki arkadaşlar en doğusunda ne var? 20 derece doğu meridyeni. Pekala en kuzeyinde 20 derece kuzey enlemi, en güneyinde ise başlangıç paraleli bulunmaktadır arkadaşlar. 4 numaralı bölgenin kuzey batı köşesinin koordinatları. Hemen bakalım arkadaşlar. 4 numaralı bölgenin kuzey batısı şekilde gösterdiğim gibi. O halde bu kuzey batısında aslında kuzey ve batısı da demek istiyor bir anlamda. Kuzeyinde ve batısındaki çakışan noktaları bulacağız. Hemen bakalım. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Kuzey batısında 20 derece batıyla aynı zamanda 60 derece kuzey enlemini görüyoruz. Dolayısıyla da cevabımız bu. Evet, geçelim diğer soruya. Yukarıdaki şekilde aynı meridyen üzerinde yer alan A ve B noktalarının başlangıç meridyeni ile aralarındaki zaman farkı aynı mıdır, farklı mıdır? Uzaklıkları aynı mıdır yoksa farklı mıdır şeklinde bir soru gelmiş. 10 derece doğu meridyeni burası. 10 derece doğu meridyenini her meridyen arası 4 dakika olduğuna göre o zaman 40 dakika diyoruz. A noktası ile B noktasının zaman farkı aynı deriz biz. Peki arkadaşlar bunların uzaklıkları aynı mı? Bakalım. 20 derece kuzey enlemi olarak koydum. İsterseniz 22-23 şeklinde size bağlı. Hangisi sizin kolayınıza geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Peki bir de 45 yazdım ben. Bakalım bunların uzaklıkları aynı mı yoksa farklı mı? Evet, yine aynı mantığı kullandım arkadaşlar. Şekilde gördüğünüz gibi meridyenler kutuplarda birleşiyormuş gibi düşünmemiz gerektiği için ben de burada kolaylık olsun diye yine aynı şeyi yaptım. Kutuplara gidildikçe uzaklıkları farklı, meridyen aralığı daraldığını görmüş oluyoruz. Evet, diğer bir soru. A noktası başlangıç meridyenine daha nokta nokta, B noktası daha nokta nokta. Bunun nedeni nedir? Evet, buna bakacağız arkadaşlar şimdi. İki meridyen aralığının daraldığını düşüneceğiz burada. B noktasını 25 derece kuzey koyduk bu sefer. A noktasını yine aynı şekilde 45 derece kuzey enlemi yaptık. Şekilde gördüğünüz gibi meridyen aralığı daralıyor. Meridyen aralığı daraldığı için A noktasına baktığımızda ise daha yakın oluyor. Çünkü meridyen aralığı dar olduğu için. Dolayısıyla da başlangıç meridyenine daha yakındır. Peki B noktasına bakıyoruz. Meridyen aralığı A noktasından daha geniş olduğundan tabii ki başlangıç meridyenine daha uzaktır. Peki bunun nedeni nedir? Deminden beri onu söylüyor zaten. Meridyenlerin şekilde gördüğünüz gibi kutup noktalarında birleşmesi arkadaşlar.
Yine bir başka soru. Şekilde aynı boylam üzerinde yer alan M ve N noktaları için ortak özellikleri belirtiniz. Evet, bakalım. Yerel saatler aynı mıdır? Aynıdır. Saatler aynı arkadaşlar. Biraz önce söylemiştim. Saat kavramını görürseniz aynı meridyen üzerinde olduğunu düşüneceksiniz. Evet, diyelim ki burası 30 derece olsun arkadaşlar. Belirtmediği için biz kendimiz herhangi bir meridyen derecesi verebiliyoruz. Peki yerel saat ne demek? Arkadaşlar şekilde görüyorsunuz. Dünya üzerindeki herhangi bir yerde güneşin tam tepe noktasında olduğu anı 12 olarak kabul ediyoruz ve bu da yerel saattir. Güneşin tam tepe noktasında olduğu an, öğle vakti, bunların hepsi yerel saati ifade ediyor. Biz buna göre saatlerimizi ayarlıyoruz. Şekilde aynı boylam üzerinde yer alan M ve N noktaları için ortak özelliklerden bir tanesini daha bulacağız. Bakalım saat dilimleri aynı mıymış? Evet arkadaşlar, saat dilimleri aynı. 30 derece doğu boylamı olarak gösterdik yine. Peki mantığı ne o zaman? 30 derece meridyeninin baktığınızda arkadaşlar nerede olduğunu görüyorsunuz? İkinci saat dilimi üzerinde olduğunu görüyorsunuz. Bundan dolayı saat dilimleri de aynıdır diyoruz. Peki başlangıç meridyeni ile aralarındaki zaman farkı aynı mıdır? Evet arkadaşlar. Neden? 30 derece meridyen üzerinde olduğundan zaman farkı saati ifade eder. Dolayısıyla da hadi bakalım bir işlem yapalım. 30 çarpı 4 120 dakika, yani 2 saattir arkadaşlar. Dolayısıyla da ikisinin de M noktasının da N noktasının da başlangıç boylamına 120 dakika yani 2 saat zaman farkı vardır. Evet, yine güzel bir soru. Güneşin tepe noktasında olduğu an, tepe noktasına geldiği an, öğle vakti. Saat 12 demek değil midir arkadaşlar? Evet, bu da yerel saatlerin aynı olduğunu gösterir. Evet arkadaşlar, üniversite sınavında çıkmış bir soru örneği bu. Şimdi genelde yapılan yanlış şu. K noktasını görüyoruz, batıdaymış gibi düşünüyoruz. N noktasını görüyoruz, çok doğudaymış gibi düşünüyoruz. Sorularda diyor ki hangisi en doğudadır, hangisi en batıdadır. Aslında K noktasındaki mantık şudur. Çoktan akşam olmuş, batmak üzere. Doğuş anını çoktan yaşamış, bitirmiş. Ama N noktası öyle değil, daha yeni doğmuş arkadaşlar. Şimdi bakalım. Benim gibi böyle bir güneş çizersiniz veya işte meridyenler çizersiniz. 4 tane güneş var orada. 4 tane meridyen çizdim. Kendime göre bir değerlendirme yapacağım şimdi. K noktasında saat 17. Peki bunu ne yapacağım şimdi arkadaşlar? Saat 17'yi en doğuya çizdim. Neden? Güneş çünkü önce orayı gördü. Çoktan akşam olmuş demek aslında. Peki buraya bakalım arkadaşlar. Saat 14. Onu ne yapacağım? 17'nin batısına, yani L'yi oraya koydum. Doğrusu bu. Peki arkadaşlar saat 9 M noktasında. Onu nereye koyacağım? Arkadaşlar gördüğünüz gibi doğuda yerel saat ileri, batıda geri mantığıyla baktığımızda o zaman 17, 14, 9 şeklindeki sıralamamızda herhangi bir problem yok ve son olarak saat 7 olan N noktasını da en batı noktasına koyuyorum. Soruda şöyle dese bize, hangisi en doğudadır, hangisi en batıdadır? En doğuda olan K noktası 17.00, en batıda olan da 7.00 olan N noktasıdır diyoruz.
Yine aynı boylam üzerinde bulunan M ve N noktaları için ortak olan özelliklerden bir tanesi acaba gündüz süresi olabilir mi? Hadi bakalım mantıksal olarak izahını verelim. 21 Haziran durumu olsun ve 21 Haziran durumunda bakın aynı meridyen üzerinde gündüz süreleri verilmiş. Bakın 21 Haziran'da kuzeye doğru gündüz süreleri aynı boylam üzerinde artıyor. O yüzden hemen şu şeklimize dönecek olursak M ve N noktalarına, M noktası örneğin 40 kuzey olsun. Burası da 20 derece güney enlemi olsun. Sizce M ve N noktalarında aynı anda 21 Haziran durumunu kastederek konuşuyorum. Gündüz süreleri aynı olabilir mi? Hayır. Sağ taraftaki şekilde baktığınızda gündüz süresi uzun. Güneye doğru baktığımızda 21 Haziran şeklinde gündüz süresi kısa. O halde M ve N noktaları ne olmaz? Gündüz süreleri aynı olmaz. Peki arkadaşlar, başlangıç boylamına olan uzaklıkları aynı mıdır? M ve N noktalarını 40 kuzey ve 20 güney şeklinde düşünecek olursak ekvatordan kutuba doğru meridyen aralığı daralacağı için başlangıç boylamına olan uzaklıkları da farklıdır diyoruz arkadaşlar. Peki ekinoks tarihlerinde güneşin doğuş batış saatleri aynı mıdır? Evet. Ekinoks tarihleri 21 Mart ve 23 Eylül tarihleridir. Dünyanın her tarafında gece gündüz eşitliği yaşanır. İki kutup noktasında da aynı anda güneş görülebiliyor. Dünyanın her yerinde gece gündüz eşit olduğu için güneş aynı anda doğup aynı anda batar. Arkadaşlar gelelim ortak saate. Bir ülke doğu batı doğrultusunda geniş bir alan kaplıyorsa o ülkelerde kullanılan ortak saat sayısı fazladır. Örneğin Kanada, ABD, bakın Rusya arkadaşlar, sonra Brezilya. Bu ülkeler arkadaşlar doğu batı doğrultusunda geniş bir alana sahip. Demek ki birden fazla ortak saat kullanılıyor. Peki arkadaşlar, aslında şöyle de diyebilir miyiz? Ülkenin doğusunda sabahken batısında gece yarısı olabilir. Örneğin Rusya gibi, Kanada gibi. Türkiye'de doğusu ile batısı arasında 19 meridyen farkı var ve dolayısıyla da birden fazla ortak saat kullanılamaz. Coğrafi konumla ilgili çıkabilecek soru tarzlarını çözdüm. Kısa, öz ve net bir şekilde. Bu soruları yapan arkadaşlar çıkacak soru tarzlarını yakalamış olacak ve hatalarını da en aza indirmiş olacaktır. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Evet sevgili arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayınız diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.